Ki arkadaşlar elinizde grafından meydana geliyor ama aslında şöyle bir mantık var. Şu cümle çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi diyelim ki arkadaşlar elinizde granüllü endoplazmik retikulum var. Bu granüllü endoplazmik retikulumun ribozomunda protein sentezlensin. Bu protein endoplazmik retikulumun kanallarına verilir. Bu kanallardan kime aktarılır? Golgi'ye. Golgi buna bir şekil yapar, son halini verir, paketler. Şimdi bu paketlenmiş olan içerideki enzimler eğer sindirim enzimi ise bunun adı lizozom olur. Bak ne kadar enteresan değil mi? Ribozom sentezledi. Granül endoplazmik retikulumda kanala verdi. Oradan bir şeyler yapıldı. Golgi'ye aktarıldı. Golgi bir değişiklik yaptı. Paketledi. Paketlenen şeyin içinde sindirim enzimi olduğu için bunun adı lizozom oluyor. Yani lizozomu oluşturan temel yapı evet Golgi'dir son hali ama nasıl meydana geldiğini bilin. Çünkü şöyle bir soru tipi var. Hücre dışına atılacak.